Ey nefha-i can bülbülü gizleme cânan sendedir. Aratma gel ehl-i dili ol gül handan sendedir. Ol gül handan sendedir. Düştüm anasır bendine aldandım anın fendine. Şehr-i hakîkat semtine cezbeyle devran sendedir. Cezbeyle devran sendedir. Emmâre nefsin sözleri dönderdi Hak'tan yüzleri. Dîv-i recîmden bizleri kurtar ki meydan sendedir. Kurtar ki meydan sendedir. Dîv-i recîmden bizleri kurtar ki meydan sendedir. Râh-ı hakîkat rehberi şâh-ı velayet serveri Kıl kâmiyâb bu kemteri her türlü ihsan sendedir. Her türlü ihsan sendedir. Kesretten erif vahdete mirat olmuşsun Hazrete. Bizi eriştir vusulata hem peki Rahman sendedir. Hem peki Rahman sendedir. Bahrul hayatın abısın, aşıkların mihrabısın. Şehri ulumun babısın, esrar-ı bürhan sendedir. Esrar-ı bürhan sendedir. Kenzül hakayık mahremi, cemül meşayih ekremi. Bu kainatın efhami, mührü Süleyman sendedir. Mührü Süleyman sendedir. Yüzüne çekmişsen nikab, kimden edersen ihticab. Ey mazhar-ı âli cenab, şems-i şebistan sendedir. Şems-i şebistan sendedir. Nutkun Mesiha'nın demi Aşıkların olmaz gamı. Sun bizlere cami cemi Bu denli atşan sendedir. Bu denli atşan sendedir. Yoluna bu canım feda, aşkın bana olsun gıda. Ey Sami Nuri Huda, derdime derman sendedir. Derdime derman sendedir. Aşkına cümle pîrlerin gönder hakikat şiirleri. Kahret bu nefsim askerin, emr ile ferman sendedir. Emr ile ferman sendedir. Salih diler senden medet, ey mazharı sırrı ahed. Hem mazharı ferdi samet, ol kafi Kur'an sendedir. Ol kafi Kur'an sendedir.